Azmin adı Nimet Suner Torun, yetmiş dört yaşında ve elli yıl aradan sonra yarım bıraktığı tıp fakültesine döndü. Dün Cerrahpaşa Tıp Fakültesinden mezun oldu. Kepini de havaya attı. Şimdi sıra doktorlukta.
Bir, iki, üç.
Nimet Suner Torun sahneye geliyor.
Çok güzel bir duygu.
Havaya kep atan beş yüz on Cerrahpaşa Tıp Fakültesi mezunundan biri de yetmiş dört yaşındaki Nimet Suner Torun. Nimet Suner Torun elli yıl sonra yeniden okula döndü ve kep giyip attı kepini yetmiş dört yaşında. Şimdi beyaz önlüğünü giyecek ve doktorluğa devam edecek.
İdolümüzsün diyen oluyor, eksik olmasınlar.
Doktorluk yapacak mısınız?
Niyetliyim. Sağlığım el verirse, efendim, devlet gel derse.
Nimet Suner Torun bin dokuz yüz altmış dört yılında İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesini kazandı. Üçüncü sınıfta evlendi. Tıp fakültesine ara verdi. Dönmek istediğinde ise aldığı cevapla şoke oldu.
Süre iki seneyi bulunca geri döndüğümde üniversitemiz kaydımı silmişti. Vallahi birden karar verdim. Haberlerde görür görmez ben artık dedim başlayayım.
Nimet Suner Torun çıkan afla Cerrahpaşa Tıp Fakültesine geri döndü. Ama sil baştan birinci sınıftan azimle başladı.
Çocuklar diyemedim hiçbirine. Hepsi neredeyse torunum yaşında aslında benim. Arkadaş olarak e, devam ettik.
Hedefe ulaşmanın da en iyi örneklerinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum ve meslek yaşamında başarılar diliyorum kendisine.
Çok onurlu bir şey. Arkadaşlarım sorduğunda babaannen ne iş yapıyor diye, hani doktorluğu bitirdi dediğimde hani kaç yaşında diye soruyorlar. Yaşını da söylüyorum. Hani herkes böyle bir gurur duyuyor babaannemle. En çok da ben gurur duyuyorum.
Tabii.
Hani bu yaşta zor bir şey. Kitaplarını içeride görüyorum.
Nimet Suner'in başarısı bize okumanın, çalışmanın, ders çalışmanın aslında yaşının olmadığını ispatlamıştır.
Tabii büyük mutluluk.
elli yıl ara verdiği tıp eğitimini bitiren Nimet Suner Torun imkansızın olmayacağını gösteren bir örnek oldu. Bir de gençlere tavsiyesi var.
Tahsil hayatlarını ön plana alsınlar. Önce okullarını bitirsinler. Efendim, özel hayatları ikinci planda olsun bence. Evlilik gibi.
Nimet Suner Torun sahneye geliyor.